Bir kadın seni seviyorsa sana aittir. Sana saklar bedenini, onu çürütme. Bir kadın seni seviyorsa dua eder. Her gece Allah'tan seni diler. Onu bekletme. Senin adınla başlayan, senin adınla biten dualar, onu susturma. Bir kadın seni seviyorsa asla zarar vermez. Bak adam, kadınlar vazgeçtikleri adama zarar vermekten asla korkmazlar. Bunu unutma. Bir kadın seni seviyorsa korkarak öper seni. Seni sevdiği kadar sarılsa kemiklerin kırılır. Bir kadın seni seviyorsa sana inanır. Onu yanıltma. Bak adam, asla araya umutsuzluğu sokma. Kadın umudunu yitirdiği an vazgeçer yaşamaktan, özlemekten, sevmekten, hatta ve hatta dua etmekten. Onu kırar incitirsen can havliyle kaçar senden. Onu kaçırtma. Kaçan kadına asla sahip çıkamazsın ve onu artık üstüne alamazsın. Sahip çıkamadığın kadına da asla hesap soramazsın. Bunu unutma. Bak adam, kadınları bomba gibi düşün. Yanlış kabloyu kesersen sen de onunla birlikte patlarsın. Bu hayatta her şeyi satın alabilirsin. Yalnız seven kadının yoktur fiyatı. Sakın unutma. Sen sen ol, kadınını sakın satma. Bir kadın seni seviyorsa kavga eder senin için, seninle. Boğazına yapışacak sanırsın. Ve kadının gözlerinde görürsün seni kaybetme korkusunu. Kadınlar susmaz adam, bunu unutma. Susmuş kadın gitmiş bir kadındır. Susmuş bir kadın için sen bitmiş bir adamsındır. Bak adam, kadınlar kuştur. Her kadının bir gökyüzüsü vardır. Öyle bir havan olmalı ki kadın senden vazgeçmemeli.
Bir kadının senden vazgeçtiğini bilmek hiç de zor değildir. Bir zamanlar seni gökyüzü ilan etmiş olan kadının başka bir gökyüzünde kahkahalarını duyunca anlarsın senden vazgeçtiğini. Bak genç adam, seven kadın sahiplenen kadındır. Bunu sakın unutma. Sakın unutma.